Ne var? Daha ne istiyorsun benden?
İçine düştüğün durumun sorumlusu sensin Sedat. Sakın beni suçlamaya kalkma. Ben buraya bir iki soru sormaya geldim sadece.
Ne sorusu?
Okan'la aranızda ne geçti? Neden onu hırpaladınız?
Ne o? İşi gücü bıraktın, şimdi de polisliğe mi başladın?
Lafı uzatma da neler olduğunu anlat Sedat.
Çocuğun bize borcu vardı. Bir iki kere kibarca istedik. Ama o bize diklenmeye başladı. Borcunun yarısını verdi, gerisini inkar etti. Ne yapsaydım yani? Sırtını sıvazlayıp teşekkür mü etseydik?
Borcu ne kadardı?
yirmi sekiz milyar. Ama şimdilik sadece on dört milyarını verdi.
on dört milyar mı? Okan hırsızlık yapmış. Benim oğlum hırsızlık yapmış. Demek kumar oynadın ve kazandın ha? Bütün gerçeği öğrendim. Yazıklar olsun sana. Ben buraya geldiğinden beri seni sahiplenmeye çalışırken senin bana yaptığın şeye bak.
Demek öğrendin.
İyileşir iyileşmez bu evden gideceksin. Bundan sonra fabrikada çalışmak da yok.
Ben de çok meraklı değilim orada hammallık yapmaya.
Bak, bundan sonra seni ailemin etrafında görmek istemiyorum. İstersen İzmir'e git. Orada arkadaşlarım var. Sana orada iş ayarlayabilirim.
O kadar uzun boylu değil Ethem Vardarlı. Benim bu şehirden gitmeye hiç niyetim yok. Unutma. Annemin mezarı burada. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Senden gelecek sadakalara da ihtiyacım yok.
Madem anneni bu kadar çok düşünüyorsun, hiç olmazsa o kadına layık olmaya çalış. Hırsızlık yaparak, yalan söyleyerek, onun adını lekelemekten başka bir şey yapmıyorsun.
Yeter! Sakın bir daha annem hakkında yorumda bulunma.
Ne oluyor baba?
Yok bir şey Şükran.
Bu iş burada bitmedi.
Ben okuyacağım.
Sizde misafire böyle mi davranılır?
Misafir ev sahibine nasıl davranıyorsa biz de ona öyle davranırız. Sen bir an önce iyileşmene bak. Misafirliğin iyisi kısa olanıdır, malum.